Teşekkürler. Şimdiki konuklarımız biraz sürprizli konuklar olacak. Gelsinler görün diyelim. Buyurun arkadaşlar. Ney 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 <laughs> sesleriyle hoş geldiniz. Öncelikle hoş geldin.
Hoş bulduk, merhaba.
Tanıt kendini.
Gamze Çetinkaya. Namı değer Çapulcu.
Sen de hoş geldin.
Ben de Çapulcu Fatih.
Hoş geldin Fatih. Bu ne hal burada böyle dolaşılır mıymış?
Valla içimiz tabii her gönlümüz hep burada olduğu için işte bu organizasyonu da bir an önce bitirip hani buraya dönmek istiyoruz zaten, derdimiz o. O yüzden de dedik ki böyle olmaz. Biz şu imzayı attık nasıl olsa. <laughs>
Sen ne düşünüyorsun?
Ya bugün çok mutluyuz, evlendik. Beraber bir ömür geçirmeyi umut ediyoruz. <laughs> Mutlu günümüzde dostlarımızla, arkadaşlarımızla geçirelim, yanlarında olalım istedik. Yoldaşlarımızın, nikahımıza gelemeyen yoldaşlarımızın yanına gelip biz kendimizi kutlatmak istedik. <laughs>
Çok iyi olmuş. Biz de davetinize icabet edemeyecektik zaten. Böylece söyleşi yaparak telafi etmeye çalışmış olalım. Neden buraya geldiniz? Ne yapacaksınız? Bugün ne yapacaksınız? Onun planlarını da anlatır mısın?
Yani buraya gelmemizin sebebi zaten hani biraz önce Fatih'in de anlattı. Hani dostlarımızla hem dayanışma içinde olduğumuzu tekrar hani göstermek ve dediğim gibi zaten kalbimiz burada ya. <laughs>
Sen ne diyorsun?
Ya burada direnişe her zaman içindeydik. Çok saygı duyuyoruz. Çok saygı duyulması gereken bir direniş yaşanıyor burada. Yani burada olmaktan çok mutluyuz. Aynı zamanda bizim buraya gelmemiz buraya ayrı bir moral de kazandırır. Çünkü ilgi de çekiyoruz. Ya bir gelinlik, bir damatlık var birilerinin üstünde.
Daha önce hiç giymediğin şeyler giydin.
O yüzden ya buradaki insanlar da hoşuna gidiyor, görüyor, mutlu oluyor. Onlar mutlu olunca biz mutlu oluyoruz. Burada güzel bir şey var. Burada olmak istedik, geldik.
Hem ayrıca bu bir cevap olsun. Çadırlar toplanıyormuş vesaire deniyorlar ama biz yeni bir çadır kuruyoruz hatta galiba. Ne diyorsunuz?
Burada çadırlar nasıl toplanır bilmiyorum ama bir çözüm artık bu işe üretilmesi lazım. Zaten uyulması gereken mahkeme kararlarına uyacağım demek bir şey vermek değildir. Zaten uyman gerekiyor, yani bunu söylemene gerek yok. Bize bir nasıl derler, ikram etmiş gibi davranmasına gerek yok. Burada biz direniyoruz ve de istediğimiz alana kadar da direneceğiz. Kararlıyız yani.
Sürekli aile kurun diyen Tayyip Erdoğan'a gelin ne der?
Gelin der ki Tayyip Efendi'nin o kendi yandaşlarına söylediği 5-10 çocuk yerine biz bir tane yapacağız ve tepeden tırnağa solcu, devrimci ve direnişçi ve çapulcu bir çocuk olacak. <laughs> Demek yeterlidir herhalde. <laughs>
Çok teşekkür ederim. Sen de bir şey söyleme. Yok, bunu sadece kadına soracağım. Çok teşekkür ederim arkadaşlar.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
<laughs> Ben de devrim nikahı kıyıyorum burada o zaman. Çok teşekkürler arkadaşlar. Sağ olun.
Teşekkürler.
Mutluluklar dileyelim ikisine de. <laughs>